Evet, ne dedik burada? İşte Şerif ve Hüseyin konuşuyor dedik. Birinci derste. Tunus'a gitmeye karar verdiler. Sonra Tunus'tan sonra Fas'a gitmeye karar verdiler. Değil mi? Sonra ne diyordu? Ema zurta gayre Tunus'e min biladil arabiyyet diyor. Arap ülkelerinden Tunus'tan başka bir ülkeyi ziyaret etmedin. Bakın olumsuzluğu bu M veriyor. Görüyor musunuz? Bu gördüğünüz M. Şuraya bakın. Buradaki M var ya M. Bu M nedir? Nefi edatı. Neymiş? Nefi. Yani olumsuzluk edatı. Nefi yani olumsuzluk edatı. Olumsuzluk edatı olduğu için biz bundan olumsuzluk anlamı anlıyoruz. Ya tabii her gördüğünüz M de olumsuz demek değil. O da öyle bir şey var. Yani 5-6 çeşit M var. Onun olumsuz olup olmadığını nerede anlayacağım? Cümledeki durumuna göre anlayacağım. Mesela mesmuke derken, adın ne derken soru oluyor. Değil mi? Soru da olabilir. Ya da isim mevsul olabilir. Ya ne bileyim mesela kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun. İbadet ettiklerinize ibadet etmem diyor ayette. İbadet ettiklerinize ibadet etmem derken mesela buradaki me, oradaki me ile buradaki me aynı değil. Buradaki me nefi edatı. Olumsuzluk edatı. Bizim şuradaki konumuz neydi? El istifhamul menfi, yani menfi olumsuz istifham. Şimdi biz bu menfi olumsuz istifhamın cevaplarını nasıl veriyoruz? Türkçe'de evet veyahut da hayır dediğimiz zaman iş karışıyor. Evet, ziyaret etmedim mi? Evet, ziyaret. Evet desek sadece. Evet, ziyaret ettim. Evet, ziyaret etmedim. Değil mi? Karışmıyor mu? Yani gerisini getirmezsek karışıyor. Ama Arapçada karışmasına gerek kalmıyor. Çünkü onun edatı farklı.
Arap ülkelerinden Tunus'tan başkasını ziyaret etmedim mi sorusuna evet ettim, işte Irak'ı mesela Suriye'yi ziyaret ettim diyebilmek için arkadaşlar ne diyormuşuz? Buradaki belayı söylüyoruz. Bela. Zurtu Suriye ve Irak. Yani ve Irak. Yani evet Suriye ile Irak'ı ziyaret ettim. Hani elestü bi rabbikum kalu bela. Duydunuz mu öyle bir şey? Hatırlıyor musunuz? Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Diyor Allahu Teala ruhlara. Belki daha dünyaya gelmeden biz, daha doğrusu belki daha önceler, yani tam olarak zamanını bilmiyorum ama Allahu Teala böyle soruyor. Biz de ne diyoruz? Yani ruhlarımız ne diye cevap verdi? Kalu bela, evet dedik dediler diyor. Evet sen bizim Rabbimizsin. Kalu bela işte bildiğimiz şey. Oradaki bela ile bu bela aynı. Zürtü Suriye ve vel Irak. Sonra ne diyor? Eleyset değil mi? Tunus'u. Tunus değil mi? Tunus ne değil mi? Müceviraten. Komşu değil mi? Neyin komşusu değil mi? Lil mağribi. Tunus Fas'ın komşusu değil mi? Tunus Fas'ın komşusu mu? Bakın Tunus Fas'ın komşusu değil. Arada ne var? Bak kocaman Cezayir var. Burada Tunus. Eleyse Tunus mücavireten lil mağribi. Tunus Fas'ın şeyi değil. Komşusu değil. Nasıl diyeceğiz değil demek için? Hayır demek için ne gerekiyor biliyor musunuz burada arkadaşlar? Burada neam diyorsunuz. İşte bela ve neam. Olumsuz soruya olumlu cevap vermek için bela, olumlu cevap vermek için neam diyoruz. Leyset mücavireten lil mağribe. Hayır diyelim artık ona da. Tunus, Fas'ın leyset mücavireten lil mağribi. Fas'ın komşusu değil. Evet, bir parantez yapalım burada. Sonra ne diyor? Şükran ya Kerim. Teşekkürler Kerim diyor. Affen. Şükranın karşılığı neymiş arkadaşlar? Teşekkür ederim. Bir insana size teşekkür ediyorsanız ona ne diye cevap verirsiniz? Rica ederim dersiniz değil mi?
Şükran, affen. Bu bir kalıp. Ma'as selame, selametle kal demek. Var mı bir sorunuz?
Hocam şeye soracaktım. Araplar bir de evet için ecel diyorlar. Ona manaya geliyor.
O ecel bildiğimiz neam anlamında.
Ha, bir farklılığı yok mu?
Ecel şu aslında. Evet, konumuza geri dönelim gibi öyle bir şey sanki.
Tamam.
Yani o daha çok günlük Arapçada kullanılan bir şey. Bakalım. Evet, kabul, evet. Böyle bir anlam var.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Gördünüz mü? Bu bildiğimiz nam, nam, düz nam yani. Ama bela farklı. Olumsuz soruya olumsuz cevap vermek istiyorsanız naam, olumsuz soru, bela diyorsunuz. Olumsuz cevap vermek için naam diyorsunuz. Türkçe'de biraz iş karışık. Evet mi diyeceksiniz, hayır mı diyeceksiniz? Pek kestiremiyorsunuz orada. Ama Arapçada ne var? Bela ve neam var. Hatta bunu da aynı renk yapalım bunlardan. Evet. Şimdi bir olmazsa bir şeye gidelim ya. Hülasaya gidelim. Ya da hülasayı sonra bakarız ya. Hülasayı sonra yapalım. Biz devam edelim. Bir direkt dalalım konuya. Ecib anil esileti taliyeti kema fil misal. Tedribata gelelim direkt. Tedribat. Tedribat ne demek?
Alıştırma.
Evet, alıştırmalar. Ecib anil esileti taliyeti aşağıdaki sorulara cevap ver diyor. Kema fil misal. Evet. Şuradan tercümeleri çekeyim ben. Ne diyor? Hel ketebtet derse soruyor değil mi? Dersi yazdın mı? Hel ketebtet derse dersi yazdın mı? Sonra ne diyor? Hel ketebtet derse dersi yazdın mı?
Eterda anil keslani, tembelliğe razı mısın? Yani tembelliğe gönlün el veriyor mu? Ya da tembelliği onaylıyor musun gibi öyle bir anlam var. Bunu biz buna değil de şundan koyalım. Evet, tembelliğe razı mısın? Eterda anil keslani. Tembelliğe razı mısın? Ne diyor vatandaş? Cevap verecek artık bana. Etuhibbu. Acaba cevaplarından mı verseydim? Nasıl yapalım? Neyse şunları bir halledelim de ondan sonra bir daha hem tekrar etmiş oluruz. Etuhibbu E ve M var. Görüyor musun? Bakın burada bir E var. Ve onun cevabı olarak ne var? M var. Şunu mu istersin, bunu mu istersin? Seçenek bildiriyor. Burada bunun görevi seçenek bildirmek yani. Şunu mu istersin, bunu mu istersin? Etuhibbu irsale hitabike bil beridil elektroni, pardon, bil beridil müsecceli em bil beridil adi. Yani etuhibbu istersin. Ne istersin? İrsale hitabike. Yani irsel göndermek demek. Hitabike veyahut da beke de olabilir. İkisi de olabilir. Yani mektubunu göndermek demek. Senin mektubunu göndermek istersin. Nasıl göndermek istersin? Bil beridil müsecceli. Yani kayıtlı posta. Ne demekse artık orada. Suudi Arabistan'da. Herhalde iade-i taahhütlü gibi bir şey midir? Ben bilmiyorum. Yani kayıtlı posta, normal posta. Zannedersem daha sağlam bir posta yani. Veyahut da dediğim gibi iade-i taahhütlü posta. Şimdi pek kullanılmıyor. Ben duydunuz mu siz iade-i taahhütlü posta diye? Yani kimse posta göndermiyor artık. Mektup gönderen binde bir artık değil mi?
Evet hocam.
Yani belki duymamışsınızdır belki iade-i taahhütlü posta diye. Neyse. Em bil beridil adi. Adi ne demek? Normal demek. Yani adi, şerefsiz, affedersiniz, on anlamda değil. Normal. Sıradan. Klasik.
Yani bu bir küfür veyahut da hakaret ifadesi olan adi değil yani. Adetleri diyoruz yani, adet, görenek. Oradaki anlamla aynı yani. Evet. Ne diyor? Buna biz ikisinden birine tercih edeceğiz değil mi? İşte ya bunu diyeceğiz ya bunu diyeceğiz. Ya bunu isteyeceğiz değil mi? Ya da bunu isteyeceğiz. Hangisi ise hangisini göndermek istiyorsak ya kayıtlı postayla göndereceğiz veyahut da normal postayla. Buna biz evet hayır diye cevap veremeyiz. Bir tanesini seçeceğiz yani. Eleyse değil mi? Mahmudun. Mahmud değil mi? Ne değil mi? Taliben öğrenci değil mi? Ne öğrencisi değil mi? Bikülliyeti tıbbi. Mahmud Tıp Fakültesinde öğrenci değil mi? Mahmud Tıp Fakültesinde öğrenci değil mi? Ne diye cevap vereceğiz? Evet veyahut da hayır. Evet diyebilmek için bela diyeceğiz. Hayır diyebilmek için, yani öğrenci değil diyebilmek için neam diyeceğiz. Ki zannedersem ben evet hepsini yapmışım yani. Evet. İki türlü cevap vermişim. Ama cevap Türkçelerini de yazmışım. İyi, güzel. Güzel, Türkçelerini de yazmışım, Arapçalarını da yazmışım. Neyse. Sonra ne diyor? Her neceha hel mımi demek. Neceha başarılı oldu mu? Kim başarılı oldu mu? Halidun. Halid başarılı oldu mu? Nerede başarılı oldu mu? Fil imtihan. Yani sınavda başarılı oldu mu? Halid sınavda başarılı oldu mu? Evet veyahut da hayır. Neam veyahut da la diyeceğiz. Başka bir şey yok. Etuhibbu sefera. Yolculuk yapmak ister misin? Nereye? İlâ haricil bilad. Yani yurt dışına yolculuk yapmak ister misin diyor. Sonra ne diyor? Evet veyahut da hayır diyeceğiz. Etuhibbu tüffaha emil portakal. Elma mı istiyorsun, portakal mı diyor. Ya elma diyeceksiniz ya portakal diyeceksiniz. Evet hayır demeyeceksiniz. Hel vasala Faysal'un mine seferi. Faysal yolculuktan geldi mi? Evet veyahut da hayır diyeceksiniz. E indeke nakra'ut derse em inde Ziyadin. Dersi senin yanında mı yoksa Ziyad'ın yanında mı okuyacağız diyor. Senin yanında mı yoksa Ziyad'ın yanında mı? Bu şekilde cevapları getirelim bakalım. Arapçalarını sonra.
Tabii bunları arkadaşlar sizin için yani kolaylık olsun diye yapılıyor. Bu kadar saatlerce tercümeyle uğraşılıyor. Amacım yani sonradan tekrar etmek isteyen belki YouTube'dan dersi dinlemeye vakti olmayacak. Yani daha kolay anlayacak, daha kolay çalışacak. Belki bir çıktı alıp çalışacaksınız değil mi?
Hocam bunun PDF'ini alabilir miyiz bu dersin? Mesela ders ders göndersiniz bizlere.
Tabii göndereceğim ben onu, göndereceğim.
WhatsApp'a atsanız biz indirsek hocam.
Tabii zaten mesela göstereyim ben size. Geçen sene yaptıklarımın hepsi PDF'i var zaten. Ki
Hani ders sonunda mesela bu dersin gönderseniz güzel olur hocam. Hem tekrar yapmış olur.
tabii göndereceğim tabii. Bak mesela geçen Sinop Vilayet nerede o? Arapça 4 dersi. Bakın ben 9 hani pandemi oldu ya. Geçen sene 9. dersten itibaren başladık. Bakın. PDF'sini görüyor musunuz? Bakın bu hazır ders. Ben size bunu atacağım. Siz çalışıp geleceksiniz. Siz yapacaksınız. Ben susacağım. Bakın hepsi hazır. Komple tercüme edilmiş halde yani. Hepsi çözülmüş. Hepsi şey yapılmış. Tamam mı? Yani bunu da atacağım zaten. Yani daha doğrusu bu ders bitsin. Aynı şekilde ekran görüntüsüyle size göndereceğim. Yani merak etmeyin. Maksat çalışmanız arkadaşlar. Evet, şunu. Evet. Şuradan bir de Türkçelerini çekelim. Sen şöyle git. El ketebtet derse, naam ketebtüt derse diyor. Evet dersi yazdım. Evet. Şimdi gelelim buraya.
Şimdi soruyu anladık değil mi? Tembelli eterda anil keslani. Tembelliğe razı mısın? Bir insan buna ne diye cevap verir? Evet veyahut da hayır der değil mi? Ben hepsine hem evet dedim hem hayır dedim. Mesela nasıl dermişiz? Naam eterdadi eterda. Niye ben ertadi demişim? Bir yanlışlık olmuş. Eterda anil keslen. Naam erda anil keslen. Evet diyor. Tembelliğe razı gelirim. Ya da tembelliğe gönlüm olur. Yani olmaz da yani mesela yani. Veyahut da hayır olmaz. La erda anil keslani bakın. Hayır. Şu görüyor musunuz? İlk önce bu evet hayır. Şu L ile bu L aynı değil. Duyduk mu beni? L, L erda. Hayır, razı gelmem. Neam erda, L, L erda. O şekilde yani. Eterda, neam. Veyahut da la diyeceksiniz. Ondan sonra hayır razı gelmem diyeceğiz değil mi mesela? La erda anil kesten. Tembelliğe razı gelmem. Anlaşılıyor değil mi arkadaşlar ders?
Evet hocam.
Yani daha ne yapayım yani bilmiyorum. Yapılacak başka bir şey yok. Yani sizin bir tek okuyup burada tek bir kelimenin bile anlamını kaçırmayacaksınız. Bütün kelimeleri yazacaksınız arkadaşlar. Bir tane kelime defteriniz olacak. Duyuyor musunuz beni? Mesela Arapça kelime defteriniz olacak. Bilmediğiniz bütün kelimeleri tek tek oraya yazacaksınız. Yani her şey hazır zaten önünüzde. Defalarca okuyacaksınız, defalarca okuyacaksınız. Hatta iyice anladıktan sonra Türkçesini görmeden okuyacaksınız. Bağıra bağıra okuyacaksınız. Yani onu okudukça, onu anladıkça mantığını kavrayacaksınız yani. Anlatabiliyor muyum? Keşke yüz yüze olsa daha güzel olur ama maalesef böyle. Evet diyor ki etuhibbu irsala hitabeke bi verid müseccele bir adi. Dilekçen diyor kayıtlı postayla mı normal postayla mı göndermek istersin? Dedik değil mi az önce?
Buna iki tane cevap verebilir miydik? Verirdik aslında. Uhibbu irsale hitabi bil beridil musecceli. Kayıtlı posta ile göndermek isterim dedik. Veyahut da siz bil beridil adi dersiniz. Normal posta ile göndermek isterim dersiniz. İkisi de olabilir. Fark etmez yani. İkisini de söyleyebilirsiniz. Farkındaysanız bunda bir neam la bir şey yok. Gördünüz mü? Herhangi bir şey yok yani. Evet, bunlar birinci sorunun iki cevabı. Bakın A, B'ler. Geldik ikinci soruya, sonra geldik üçüncü soruya. Eleyse değil mi? Mahmud'un taliben bir külliyetiyle. Mahmud tıp fakültesinde öğrenci değil mi? Evet, öğrenci demek için ne diyecektik?
Bela.
Bele Mahmudun talibun bi külliyeti tıbbi. Evet, Mahmud tıp fakültesinde öğrenci. Hayır demek için ne diyeceksiniz? Hayır değil demek için. Naam ya da evet değil, hayır değil. Neyse. Türkçe'de karışık da Arapçada bu bir kuralı var yani bunun. La kullanılmıyor. Ya bela kullanılıyor veyahut da neam kullanılıyor. Yani olumsuz sorunun iki cevabı var. Ya bela ya la. Ya da neam pardon. Neam Mahmudun leyse taliben bi külliyeti tıbbi. Leyse taliben. Talibun taliben. Mahmudun talibun veyahut da Mahmudun leyse taliben. Mahmud tıp fakültesinde öğrenci değildir. Naam Mahmudun leyse taliben bi külliyeti tıp. Bu şekilde devam ediyor. Sonra ne diyor? Her necaha Halidun fil imtihan. Halid sınavda başarılı oldu mu? Ne diyoruz? Naam necaha Halidun fil imtihan. Halid, evet Halid sınavda başarılı oldu diyoruz. Son ne diyor? Veyahut da başarılı olmadıysa ne diyoruz? La lem yencah Halidun fil imtihan. Halid imtihanda başarılı olmadı diyoruz. Yani tamam mı arkadaşlar?
Evet hocam tamam.
Bakın şunlar karıştırmayın. Bunlar 5. Bunlar 7. Yani biz okurken bu imkanların %1'i yoktu.
Evet. Sonra ne diyor? Hel vasale Faysal mine seferi. Faysal yolculuktan geldi mi? Ya gelmiştir ya da gelmemiştir. Naam vasale Faysalun mine seferi. Evet, Faysal yolculuktan geldi. Gelmediyse la lem yasil Faysalu mine seferi. Faysalu mine seferi. Faysal yolculuktan gelmedi dersiniz. Değil mi? İkisinden birini cevap vereceksiniz 7'ye. Sonra 8'e geldik. İndeke nakra'u, senin yanında mı okuyacağız? Et derse dersi. Em inde Ziyad, Ziyad'ın yanında mı? Senin yanında mı? Ziyad'ın yanında mı? Siz diye bakın, biz onun yanında mı? Onun yanında mı? Adam ne diye cevap vermesi lazım? Siz diye cevap vermesi lazım değil mi? Ne diyecek? Takraune inde Ziyad. Dersi Ziyad'ın yanında okuyacaksınız. Veyahut da inde işte neydi? İndi ben şöyle de diyebiliriz bakın. Buna da B diyelim. Olmaz mı? Takraune indi. Takraune indi. Dersi buna da A diyelim. Yani 8A. Dersi Ziyad'ın yanında okuyacaksınız. Buna da 8B diyelim. B dersi benim yanımda okuyacaksınız. Anlaştık mı arkadaşlar? İki türlü de cevap verebilirsiniz yani. İndeke diyoruz ya, indeke, indi, indeke, indi. Artık böyle. Arkadaşlar dersi bitirelim. Biraz ara verelim. Biraz sonra size dersiniz başlayacak. Yoruldunuz. Ben de çok yoruldum. Tamam. Zaten ders de bitiyormuş zaten.
Tamam hocam.
Bir dakika kalmış. Tamam arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Sağ olun hocam, siz de. Allah razı olsun.
Ben bitince